Hepinize mutlu akşamlar sevgili futbol severler. yirmi beşinci hafta kaldığımız yerden devam ediyor. Galatasaray Kasımpaşa ile karşılaşıyor. Karşımda ortağım var. Galatasaray'ı alacak, ben ise Kasımpaşa'yı alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım. FIFA yirmi birde yirmi birinci yirmi beşinci hafta heyecanı Galatasaray Kasımpaşa karşılaşmasıyla devam ediyor. Türk Telekom Arena'da Galatasaray Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Bakalım nasıl bir maç sizleri ve bizleri bekleyecek. İki takıma da başarılar diliyoruz. Galatasaray başlama vuruşunu yaptı. Azıcık da oynadı yani. Başarılar ortağım. Şimdi Emre.
Başarılar ortağım.
Etebo oynadı. Sağ kanatta Feghouli. Sofiane Feghouli. Mükemmel sıyrıldı orada. Emre Akbaba. Mükemmel bir gol Emre'den. Dakika beş. Emre Akbaba. Mükemmel bir şutla içeriye girdi. Mükemmel bir şutla golünü attı. Emre Akbaba. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor. beşinci dakikada Emre Akbaba'nın attığı golle. Şimdi Aytaç. Eski bir Trabzonsporlu o da. Koita. Koita. Nereye koymaz, nereye koyar, nereye koymaz bilmem. Şimdi orada Luyindama. Mükemmel aktardı. Oo, oo, o kim biliyor musun? Onyekuru. Onyekuru Yusuf Erdoğan'ı bozdu. Emre, Onyekuru.
Gerçekten ki bozdu yani.
Onyekuru. Ha ha ha. Penaltı.
Ya tamam da
Onyekuru penaltıyı kazanıyor. Orada Muhammed'e atmış olduğu bir top vardı. Hakem buna ya kırmızı kart verecekti ya da oyunu oynatması lazımdı. Hiçbir şey vermiyor anasını satayım. Bu ne ya? Oynamayalım ya. Topun başına ya Belhanda geçiyor. Yunus Belhanda. Belhanda kaleye baktı. Yunus Belhanda. Yunus Belhanda onuncu dakikada skoru iki sıfıra getiren penaltı golünü atıyor. Kaleci doğru köşeyi bildi ama yaptığı hamle çaresiz. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor Belhanda'nın golüyle. Yine Hajradinovic.
çok net kullandı yani.
Dadi. Tam köşeye isabet etmedim ortam. Dadi. Hajradinovic. Orada Koita. Koita.
Bakayım ne oluyor.
Haddadi.
Oo.
Haddadi. Omar El Abdellaoui. El Abdellaoui aldı topu. Önünde boş bir alan. El Abdellaoui kesti bağını açtı Grandani. El Abdellaoui bir iki üç dört Galatasaray içeri doğru giriyor. El Abdellaoui mükemmel bir kafa. Muhammed'den. Kaleci. Kaleci kim lan sen? Erdoğan.
Ramazan be.
Evet. Emre Akbaba geldi aldı topu.
Abla nasıl oynayla ya?
Gerçekten Kasımpaşa. Belhanda.
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
Galatasaray eziyor, biçiyor. Oradan öyle mi oradan şöyle mi oradan gidiyor. Şimdi Feghouli, Luyindama vurdu kafayı yine Ramazan.
Ya neyse kornermiş.
Saraki yaptı ortayı. Muhammed. Bir ortada. O ne? Şimdi orada Muhammed. Mustafa Muhammed. Aktardı. Saraki mükemmel korudu topu. Saraki yaptı ortayı. Akbaba'ya doğru. Defans yine girdi araya. Şimdi Aytaç Kara. Bazen böyle kasmalar olabiliyor. Sayın seyirciler, Snyder sol kanatta bir boşluk var. <laughs> Saraki. Oo, o kim biliyor musun? Onyekuru. Bengali Foyde Koita. Ha, ne diyeyim yani? Şimdi Hajradinovic orada Aytaç geldi oraya. Aytaç, Aytaç. <laughs> Ryan Donk.
Buraya bak. Alır önünde, öbürü de gider verir ona.
Ama ne yapayım?
Ya bu niye dondu ya? Çok dondu ha.
Çok donuyor. Bağlantıda sıkıntılar olabilir. Aha! Hoca!
Aytaç Kara.
Aytaç.
Bengali Fode Koita. Possession lost.
Ne ya?
Sofiane Feghouli.
Feghouli. Sofiane Feghouli. Omar El Abdellaoui. La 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 la. Salak mısın?
Can they get in behind them? Well, nothing comes of the attack when all is said and done.
Şimdi orada bir baskı balata olması lazım. Şimdi Bistrovic döndü en sağa Helder Conay. Önüne Belhanda gelmişti.
It's Koita.
Wow.
Into the advanced position.
Çok yavaş, çok.
Could be a chance to break here.
Belhanda, Belhanda hızlandı. Belhanda. Mustafa Muhammed. Muhammed. Muhammed yine kaleci Ramazan. Muhammed. Muhammed kapıda. Ramazan gerçekten bir Viviano gibi. Hajradinovic. Orada. Oo. Şimdi gene Mehmet'e doğru. Mehmet alamadı topu. Hmm.
Dadi oynadığı yerde Aytaç.
Might be able to set up the chance.
Şimdi Vargas'a doğru Omar El Abdellaoui geliyor ona doğru.
Promising looking attack.
Çok süratlendi. Oo. Nereye gitti?
And attempting the through ball.
Offside, offside.
Well, a strong
Ya vur.
Çık çık.
on the ball from the keeper.
Ye.
El Abdellaoui.
El Abdellaoui. <laughs> Aman tanrım sen ne yapıyorsun El Abdellaoui?
Can they hit on the break?
Feghouli.
Chance.
Oradan Onyekuru. Onyekuru.
They're absolutely racing away with this.
üç sıfır oluyor.
Three to the good now.
kırk beşinci dakika Onyekuru. Çok hızlandı. Sofyan Feghouli.
Well, as we look at this again, the keeper's every right to ask where his back line was, but two v
Onyekuru. Ortağım.
Konuşmak istemiyorum.
one in the end, he's thinking now, is he gonna pass or go round me?
Lütfen.
He's got no chance.
Lütfen. Şimdi Haddadi.
Well, you've got to say, an incredible first half performance.
Aytaç Kara.
That scoreline tells you all you need to know.
Onyekuru. Biliyorsunuz yine devre arasında Galatasaray'ın vazgeçilmez transferlerinden.
And the whistle is sounded for half-time.
Geliyor böyle altı ay oynaya geri gidiyor. Evet ortağım ne diyorsun?
Mevsimlik işçi. Ya ne diyeyim, oyuncu farkı diyeyim, ne diyeyim.
Abi nedir yani? Abi yani ben anlamayırım ama sen bu işlerden sen daha iyi anlarsın bu göstergelerden. Matematik senin işin.
Devam devam.
Ve ikinci yarıya Kasımpaşa başlıyor.
As anticipated, plenty of talking points so far. And now the second half is underway.
Bakalım üç sıfır geriye düştükleri maçta neler yapabilecek? Elder Conay. Şimdi Aytaç Kara.
Aytaç Kara. Haddadi has it.
Dadi. Şimdi Etebo girdi araya. Etebo.
Now, let's see what they can do here.
Etebo. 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 Ne yaparsın? Aha. Aha.
Well, not the greatest pass.
Şimdi oynadı Donk.
Easily intercepted.
Donk.
Belhanda. Nice and easy for the keeper.
Mehmet Belhanda aktaramadı.
Really good high press.
La oğlum ne yapıyorsunuz ya? Allah aşkına olsun.
Marcelo Saracchi.
Sanki satılmış maç gibi oynayırlar ya.
Belhanda. He's in control of the situation.
Belhanda mükemmel sıyrıldı.
Crossing possibilities.
Belhanda. Younes Belhanda. Aha.
Well, they couldn't quite muster a real threat.
O nasıl dokunuyor ya? Ya. Aha.
Kara.
Oğlum kaç geri. Koş geri.
It's Koita.
Aha. Abi ne biçim oynuyor ya?
Well read to win possession back.
Lütfen ya. Ryan Donk.
La ilahe illallah.
Aktardı Belhanda. Feghouli.
Oh, a lovely ball.
Mehmet.
And he's in the clear.
Mehmet. Akbaba. Akbaba. Aha.
Ball is loose.
Mehmet. La.
Well, body in the way.
Yusuf.
Foiling them effectively.
Dışarıda. Etebo çıkıyor.
They will now make use of their substitutes bench.
Gaston Fernandez. Oyunda şimdi Feghouli yaptı ortayı.
He's driven in the corner.
Mehmet'e doğru Mehmet. Aytaç. Şimdi Hajradinovic.
Now they've lost it.
O Allah'ım ya la koşarken niye geri dönüyorsun?
Not the pass he had in mind.
Ben anlamıyorum ki.
Bunlar böyle abi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yusuf yer topu doğrudan.
Half an hour remaining then.
Yusuf bir durdu abi de. Yusuf yine durdu abi de.
Bengali Fode Koita. Well, they'll be happy to have
Allah.
Şimdi
regained possession.
Belhanda, Gedson Fernandes baktı. Ne yaptın orada? Şimdi Bistrovic,
Bengali Fode Koita. Christian Bistrovic.
Aydinovic, Aytaç Kara, Koita, Musli.
Aytaç Kara. Well, the keeper should grab hold of it.
Abi bir attı. Lindama,
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes'miş.
Emre Akbaba. The ball with Gedson Fernandes.
Şimdi tekrar Fernandes. Fernandes. Mehmet oynadı.
This looks threatening.
Mehmet. Mehmet. Mehmet.
On his own with only the keeper to beat, and still he's missed it.
Aha. Senin ayaklarına.
Well, he had one thought, power.
Ve Fatih Terim çok hızlı.
He should have thought composure.
Mehmet'i oyundan çıkartıyor.
Here it is now, a substitution.
Falcao oyunda.
Osama Haddadi.
Şimdi Hadi.
Haris Hajradinovic.
Hajradinovic. Hajradinovic. Orada.
The ball with Hado Jonai.
Şimdi Eldar Conay. Ryan Donk.
Dangerous ball.
Arka direkte
Just wanted to get it out of there.
Bak bak bak.
mükemmel bir pas.
Deli ettiler beni.
Gedson Fernandes.
Henry Onyekuru.
Onyekuru. Onyekuru. Mükemmel oynadı.
An alert intervention.
Senin ağzına. Ferdoğan aktardı.
Janvier.
Can, Janvier. Koita mükemmel bir kafa.
And a goal kick is the outcome.
Abi bunu şut mu düşünür?
Ya bak.
<laughs> Ne oğlum, ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Konuşma orada.
fifteen minutes remaining.
Henry.
La ilahe illallah.
Henry. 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 I am Thierry Henry.
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Bastı topa. Offside'sin ya.
And mistimed the run, sadly.
Onu da becerip atamadı.
That's offside.
Aa, değiştir ortak.
And they're making a change.
Janvier herhalde. Drinkwater oyunda Doğan, şeyin Yusuf Erdoğan'ın yerine.
Danny Drinkwater.
Danny Drinkwater. Koita. Şimdi orada Hajradinovic.
Hajradinovic.
Şimdi burada mükemmel bir
And space for them here on the flank. He's in behind.
organizasyon. Evet.
The cutback.
Mükemmel bir atak. Hajradinovic Musti.
It has to be, surely.
İkinci pozisyon.
In it goes! And the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
Hajradinovic. Dakika seksen iki. Kasımpaşa Hajradinovic'in golüyle umutlanıyor diyebiliriz.
Bak bir de seviniyor bir de. Bir de seviniyor.
Well, it's a tale of four goals in this match now. three one it is.
Aha. Teşekkür etti Galatasaraylı oyuncular. Şimdi Henry.
Henry Onyekuru.
Falcao'ya mükemmel bir top.
Showing excellent vision. And the ruling is offside here.
Ne alaka ya? Öyle ayarlamışydım onu. Ender Conay.
Danny Drinkwater.
Şimdi Drinkwater.
Bistrovic on the ball.
Bistrovic. Evet.
Has a go.
Hajradinovic.
Can they stop it going in?
Muslera.
Well, to deny him from point-blank range like that, brilliant.
Bir pas gene Muslera. Yani dakika seksenden sonra Kasımpaşa yüklendikçe yükleniyor.
Well, really, really strong goalkeeping. Spread himself, used all of his body. Really good save.
Yani daha ne denilebilir ki?
They've decided that now is the time to go to the bench.
Fatih Terim kuduruyor. sekseninci dakikadan sonra oyun disiplinimiz bozuldu diye bir açıklama yapar büyük ihtimal.
Christian Bistrovic.
Oo.
Is it going to be?
Oo. <laughs> Ne geçti la orada?
Oh, another goal! You just cannot keep them down, and it sets up a furious finish.
Hajradinovic gerçekten sekseninci dakikadan sonra Kasımpaşa
Well, you tell youngsters in that position just to hit the target. You can't score unless you do. And on this occasion, he does, and he scores.
mükemmel ataklar yapıyor. Şimdi Emre.
You can't really say defences are on top.
Luyindama tekrar Emre Akbaba.
three two.
Döndü Belhanda. Şimdi Alder Conay. Ee, kim atacağız?
Well, taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
Belhanda. Falcao'ya da Henry.
An attack full of promise.
Henry.
Really important piece of last-ditch defending.
La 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 la. Bitti bitti bitti. Bitti ortağım bitti. elli, elli iki, iki, iki tamam daha bitti.
Hajradinovic. Oh, far from the
Evet.
Hay senin ben attığın pasa ya.
ideal pass, you've got to say.
Ve Galatasaray Kasımpaşa'yı kimin?
And now it is final and three points dropped. That is the main story here. And it means a clear gap between them and their rivals in the table.
Kimler atmıştı lan golü? Emre Akbaba artı Emre Akbaba'nın golleriyle yeniyor işte.
Ouch, that will have hurt. A poor result.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür eder.
Much needed three points slipping through the fingers.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
No point crying about it.
Kalın sağlıcakla.
Onward. Learn from this.
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Improve is the only solution.